Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği GYODER Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Kalyoncu Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Rektörüm, çok kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yapıların dönüşümü konumuz. Tabii ki yapıları dönüştürmekle ilgili ilk aklımıza gelen kentsel dönüşüm meselesi gündeme gelince ki Sayın Bakanımızın bakanlığı döneminde aslında liderliğinde bu süreç başlamış ve dönüştürmeye çalıştık. Olabildiğince, elimizden gelebildiğince yapılarımızı, deprem riski taşıyan binaları ve aslında şehirlerimizi. Ama aslında biraz da zihniyetlerin dönüşümü burada önemliydi. Bizim Türkiye'de şehirlerle ilgili henüz verilmemiş kararlarımız var. Bu kararları vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bu işlere atılmadan önce. Nedir bu kararlar? Örneğin şehirlerimizin nüfusuyla ilgili kararlar vermemiz gerekiyor. Yani ben şunu soruyorum, örneğin İstanbul kaç milyon kişiye ev sahipliği yapabilir? Bunun cevabını kimseden alamadım. İstanbul'un doğal sınırları ve insani bir şekilde yaşayabilmek için kaç milyon kişiye kadar çıkabiliriz? Buradan başlamamız gerekiyor. Bir ikincisi, tabii ki bizim modernleşmeyle olan imtihanımızın bir parçası olan modern araçlarla ilgili yaklaşımımızı, hayat tarzımızı da netleştirmemiz. Bunun da başında otomobil meselesi geliyor. Şimdi Amerika'da şehirler otomobiller için tasarlanıyor. Avrupa'da daha çok insanlar ve yayalar için. Bizde ikisi de değil. Şimdi biz hangisine gitmeliyiz, hangisine karar vereceğiz? Şimdi Ramazan Bey'in bahsettiği İstanbul'un müthiş özelliklerine hepimiz hemfikiriz. Ama İstanbul'dan bir yerden bir yere gidebilirsek İstanbul'u yaşayabiliriz. Öncelikle ulaşabilmek gerekiyor. Otomobille ilgili örneğin biraz detaylı ve somut başladık ama vermemiz gereken karar şu. Biz otomobillerimizi hem evimizin altına park edip otopark yönetmeliğinin gerçekten burada çok net tanımladığı otopark ihtiyacını giderecek bir şekilde yapıp veyahut başka yerlerde otomobili evin önüne park edip bir yandan da yüksek standartlı bir şehirde yaşamayı eş zamanlı nasıl sağlayabiliriz? Bunun yerine sistem otoparklarına park edip evimize biraz yürümeye hepimiz razı mıyız? Razıysak Tamer Hocam'ın da çok istediği yeşil şehirler, yürünebilir şehirler, bisiklet dostu şehirler mümkün olur. Yapmazsak mümkün olmaz.
Şimdi marka şehirler. Yine çok konuştuk. Bütün şehirler marka şehir olduğunu iddia ediyor zaten. İç Anadolu şehirleri de, Doğu Anadolu şehirleri de. Şimdi marka şehri olmak için tasarım gücünden faydalanmadan marka olunamaz. Marka tasarımla olur. Bir beyaz tişörtün üzerinde aslında bir logo olunca o tişört markalı bir ve pahalı bir tişört oluyor. Ama oraya gelene kadar çok ciddi manada iyi tasarlanmış ürünlerle o marka kendisini inşa etmiş bir marka oluyor. Dolayısıyla burada tasarım ön plana çıkıyor ve burada tasarımcılara ayrılan kaynakların yetersizliği yine bizi aslında Türkiye'de ciddi manada zorluyor. Olması gereken %3 ila 5 arası toplam yapım sürecinde bütçeden pay alması gereken tasarım %1'lerde, belki 2'lerde Türkiye'de. Biz fikre verdiğimiz değeri artırabilirsek eğer, iyi tasarlanırsa ve kağıt üzerinde bu işler biterse o zaman bir şeyleri dönüştürmeyi konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Ama şimdi geliştiricilerle konuşuyoruz. Müteahhitlerle veyahut belediye temsilcileriyle. Onlar da tasarımcılardan muzdarip. Yani mimar geldi diyor, bir proje çizdi diyor mesela. Tasarladı demiyor, çizdi. Ve şöyle böyle falan filan. Tecrübeler bizi bu noktaya getirdi. Bu tecrübelerden ders çıkarmamız lazım. Biz gayrimenkul sektörü olarak kendimize şöyle bir yol haritası oluşturduk. Ve bunu özellikle 6 Şubat'tan sonra çok daha büyük bir şevkle uygulamaya çalışıyoruz. Nedir bu? Mekan dünyada vazgeçilmez bir ihtiyaç. Ve gayrimenkul, Türkiye'nin gayrimenkul değeri Türkiye'nin madenlerinden daha değerlidir. Piyasada dolaşan belki paradan daha değerli bile olabilir. Türkiye'nin yüz ölçümünü çok basit düz bir mantık, belki biraz da şey olacak, komik olacak ama bir metrekare değeriyle çarpın, bakın ne değer çıkıyor. Zaten altın değerinde, hani paha biçilemez. Ama birazcık lafta kalıyor bunlar. Gerçeğe şimdi dönelim. Belediyelerimiz ruhsatları nasıl veriyor? Ben görüyorum yani belediyelerde ilgili başkan yardımcıları ve bürokratların ofislerinde. Bir kağıt yığını var. Onları inceleyecek insan kaynağı yok. O kağıtların üzerinden zaten bir şey incelenemez. Bizim çok acil bir şekilde dijital ruhsat süreçlerine geçmemiz lazım. Bir binanın olma veya olmama anı ruhsatın verilmesi veyahut verilmemesiyle kararlanıyor. Bunun üç aktörü var. Ruhsat veren belediye, ruhsatı alan müteahhit veya geliştirici, buna konu doküman oluşturan tasarımcı. Bu üç aktörün nasıl bir işbirliğini yapacağını bizim çok daha hesap verebilir, şeffaf ve dijital araçlarla aslında bunun bir takım garantileri sağlanmış bir hale getirebiliriz. Bazı belediyelerimiz var, bu noktada pilot uygulamaları başlamış.
Örneğin yine somut bir şey. Bu dijital ruhsat denetlenebilir, sorgulanabilir. Burada yapı bilgi modellemesi araçlarının kullanılabildiği ve hatta örneğin yangın yönetmeliğinin yapay zeka ile çok rahat kontrol edilebildiği bir imkan bize sunabilir. Bununla ilgili adım atmalıyız. Bu aslında bize teknoloji katma değeri getiriyor. Toparlayacak olursam, biz mekanların sağlam temeller üzerinde olması gerektiğine inanıyoruz. Sağlam temelleri kurabilirsek, bu temel aslında nedir ülkemizde? İnsan kaynağı, işi insanlar yapıyor. Bu noktada gerçekten üniversitelerimizin yetiştirdiği çok nitelikli, ülkemize hizmet etmiş ve etmeye devam eden insan kaynağı niteliği var. Ama o insanlar da hayal kırıklıklarıyla Türkiye'de ciddi manada yorulmuşlar. Bir önemli konu sivil toplum kuruluşları olarak bizim yeni hayal kırıklıkları oluşturmamamız gerekiyor. Bir iş yapacaksak çok ciddi çalışmamız gerekiyor. Tweet atabilmek için veyahut biraz daha işte derneğimiz çalışıyor gibi gösterebilmek adına iş yapmaktansa bir araya gelerek, işbirliği yaparak ve gerçekten bir derde derman olacak işlere girişmemiz gerekiyor. Yine imsad Başkan Yardımcısı Beyefendinin aktardığı akıllı şehirler konusu. Marka şehirleri konuştuk. Tasarımsız olmaz. Akıllı şehirler. Yani biz zaten fazla akılla bu noktaya geldik. Hepimiz gerçekten çok akıllıyız. Şehirlerin daha fazla akıllı olmasına ihtiyaç yok. Bu akıllı şehirler kongreleri, fuarları yapıldı yıllarca Türkiye'de. Bütün belediyeler katıldı. Hangi noktaya geldik? Akıllı olmak marifet olsaydı, dünyanın en büyük teknoloji şirketleri hangi şehirde? San Francisco'da. En çok evsizin yaşadığı şehir San Francisco. Mekan ihtiyacı üretemeyen bir akıl ne işe yarar? O yüzden bize vicdanlı şehirler lazım. Biz bir arayıştayız. İstanbul'u nasıl düzeltebiliriz? Ramazan Bey'in bahsettiği o çok önemli çalışmalarla bunlara ulaşacağız bir şekilde inşallah. Kentsel dönüşüme karşı nasıl bir adım atmalıyız? Bu yaşadığımız zorlukları, düşen kentsel refah seviyemizi nasıl tekrar arttırabiliriz? İşte vicdan tam orada lazım. Çünkü köken olarak Arapça vecede'den geliyor. Vecede aramak, arayışta olmak, bulmaya çalışmak manasına geliyor. Vicdanlı şehir nasıl olunur? Şehirlerimizi vicdanlı insanlara emanet ederek olur. Ve bu vicdanımızın bizim gerektirdiği aksiyonları alarak bir şey gördüğümüzde kafamızı diğer tarafa çevirmeden olur. Aktif, katılımcı, yaratıcı vatandaşlık vazifemizi yerine getirerek olur. Bunun için de en doğru platformlar sivil toplum kuruluşlarıdır. Ve vicdanlı şehirleri hayata geçirmenin alt kırılımlarına gelecek olursak, tasarım dedik, teknoloji dedik, tabiatla uyumlu olmak ve toplumsal Menfaatimizi öncelemek. Buna biz 4T yaklaşımı diyoruz GYODER'de. Tabiat, tasarım, teknoloji ve toplum. Bu 4 saç ayağı üzerinde aklı selim, yani bizim medeniyetimizde yer alan aklı selim, kalbi selim ve zevki selim bir şekilde şehirlerimizi ihya edebiliriz. Bugüne kadar olmadığı bir şekilde işbirliği yapmamız gerekiyor. Dünyadaki ilk şehirler nasıl kurulduysa o kadar bir hayal edelim kendimizi. Dünyadaki ilk şehri kuruyoruz. Şu an Erbil sınırları içinde olan Uruk dünyadaki ilk şehir. Ne kadar zor. Hiçbir şey yok düşünün. O yüzden insanlar egolarını veya kendi önceliklerini bir kenara koyup toplumsal öncelikleri önemsiyor ve işbirliği yapıyor. O ilk şehirleri kuran insanlar tarım üretebilmek için, su baskınlarından korunabilmek için ve barınma ihtiyaçları için insani bir şekilde işbirliği yaptılar. Bugün 6 Şubat'tan sonra bizim maalesef yıkılmış şehirlerimiz ve İstanbul'u bekleyen bu tehlikeye yönelik ciddi manada zor bir yeniden dönüşüm programını hayata geçirmemiz lazım. İlk insanlar şehirleri nasıl kurduysa o noktaya dönmemiz gerekiyor. Umarım bunu başarabiliriz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.